Savaşçı dizisinden beklenen haber sonunda geldi. Final mi devam mı? İşte yanıtı. Fox T V'de pazar akşamları yayınlanan ve dördüncü sezon boyunca ekranlara kalan Savaşçı dizisinin yeni sezonda ne olacağı ile ilgili net bir yanıt alınamıyordu. Dizinin geçtiğimiz sezon sonunda çekilen üç stok bölümü ve bu sezon yayınlandı ve bitti. Elindeki çekimler sona ermesi karşın yeni sezonda, sezonda devam edecek yoksa çekimleri durduruldu mu? Ve dizi bitmesine kimse bir şey bilmiyordu. Dizinin yapımcısı Limon Film gelen bir açıklamaya durum nesti kazandı. Bir süredir takipçilerin heyecanla beklediği haber geldi. Eskişehir'de çekimleri yapılan dizinin hala oyuncularıyla anlaşma sağlanamaması ümitleri kırmıştı. Eylül ayında Berk Oktay ile anlaşma sağlandığı ve dizinin diğer kilit isimleri Sarp Levendoğlu ve Murat anlaşma için görüşmelerin devam ettiği ifade edilmiştir. Bir süredir haber alınamayan diziden gelen son haberse takipçilerin sevindikleri gazeteden Birsen Altuntaş Twitter hesabından verdiği bilgiye göre Limon Film'in sahibi Hayri Aslan dizinin çekimlerinin bir hafta sonra yeniden başlayacağını açıkladı. Fox T V'nin tüm günleri doluydu. Pazar günü ise bir süredir beklemeye alınan Öğretmen dizisinin aynı yayını başlamıştır. Öğretmen dizisi reytinglerin düşük olduğu